Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Kanalın izlenmeleri bayağı düşmüş. Yani bir yıldır video atmıyordum zaten. Ama artık video çekmeye devam etmek istiyorum. Bu yüzden videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız süper olur. Herif bana yazmış Instagram'dan, sen bok gibi oyuncusun, ben seni birebir de yenerim. Gel buraya seni tokatlayayım falan. Ben bakın ne kadar efsane oyuncuyum diye çekmiyorum bu videoları zaten. Eğlenceli olduğu için yani bu tarz şeylere gerek yok. Neyse, artık videoya geçelim. Birinci hareketin adı Hop Step Jumper. Genelde çoğu kişi bu hareketi turnike atarken kullanır ama bu hareketi şut atarken de kullanabilirsiniz. Yapması videoda görüldüğü gibi gayet kolay. Rakibiniz büyük ihtimalle bu hareketi beklemiyor olacağından uzaklaşıp boş şutu kullanabilirsiniz. İkinci hareketin adı Reverse Side Step, yani yana ters adım. Bu harekette diğeri gibi yapması çok kolay bir hareket. Doğru yapıldığı zaman rakiple aranızda bayağı büyük bir mesafe yaratabileceğiniz bir hareket. Bacak arası yaptığınız yönün ters tarafına doğru adım alarak boşluğu yaratıyoruz. Son hareketin adı da Drive Fake. Bu hareketi yapmak diğerlerinden bile daha kolay. Hızlı bir şekilde penetre ederken bir anda durup şutu atıyorsun. Hareketi rakibe iyi yedirebilirsen bomboş şutu kullanırsın. Bu videoda bu kadardı. Dediğim gibi videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşlerinizi yorumlarda bildirebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edin. Bir dahaki videoda görüşürüz.